Yapılan araştırmalar insanların ölümün eşiğinde bazı ortak şeyler yaşadığını göstermekte. İşte ölmeden önce insanların gördüğü 5 şey. 1. Sevgiyle karşılaşma. Ölümün eşiğinde olan bazı kişiler sevdikleri kişilerin ruhlarıyla veya daha önce vefat etmiş kişilerle karşılaştıklarını ifade etti. Bu deneyim ölüm sonrası yaşamın var olduğuna dair inancı güçlendiren bir deneyim olarak kabul edildi. 2. Işığın ötesine yolculuk. Yakın ölüm deneyimi yaşayanlar sıklıkla mistik bir yolculuk hissi yaşarlar. Parlak ışıklar, tüneller gibi semboller bu yolculuğun bir parçası olarak algılanabilir ve ölüm sonrası bir geçişin işareti olarak yorumlanabilir. 3. Huzurun derinlikleri. Ölüm anında bazı insanlar huzur ve kabul hissederler. Bu deneyim ölümün korkutucu olmaktan ziyade doğal bir süreç olarak algılanmasına katkıda bulunabilir. 4. Korku ve endişe. Bazı kişiler ölüm anında korku ve endişe hissetti. Bu bilinmezlik karşısında yaşanan doğal bir reaksiyon olabilir. 5. Boşlukta yolculuk. Hiçbir şey görmeyen, hatırlamayanlarsa ölümün beyin fonksiyonlarının tamamen durduğu bir son olduğunu ima etti. Ancak bu deneyimlerin kaynağı doğasıyla ilgili kesin bir bilimsel açıklama henüz sağlanmamıştır.